Zamanında beğenmediğiniz ama sonrasında ulan ben niye bunu izlememişim dediğiniz bir anime vardır. Benim de bu tarz bir yaklaşımımın olduğu bir anime var. İlk başta animenin kapak fotosunu gördüğümde pek de umudum yoktu. Daha sonra ilk bölümü açınca bu tarz bir sahneyle karşılaşmak beni biraz cinsiyetçi yapmış olabilir.
嘘だ。助けなんかいつ来るかわからない。一人で戦うつもりだろ。
Fakat bu bir erkek. Zaten animede de bunun goygoyu geçiyor. Cinsiyetçi dedim ama kendimi sizlere daha net açıklayayım. Ben anime izlerken özellikle yeni nesil animeleri, kadın karakterleri yetersiz ve verimsiz buluyorum. Bu yüzden bu animeye olan yaklaşımım ön yargı ile başladı. Ön yargılı olmam haksız olduğumu göstermez. Çünkü bu anime bize evreni tanıtarak başlamıyor. Bu bir eksi mi? Gelin beraber bakalım. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şahin. Dikkat, videonun bundan sonrası spoiler içerir. Ona göre izleyin. Dedesi güçlü bir savaşçı olan ana karakterimiz animenin başlangıcında dedesini kaybediyor. Ve daha sonrasında kendisini geliştirmiş güçlü bir insan olarak görüyoruz. Ama evrenin temelinde olan sınıfsal güçler, bunlar mızrakçı, şifacı ve benzeri şeylerin olması ve ana karakterin en alt konuşmacı sınıfına girmesi kendisini 10 adım geride başlatıyor. Bu sınıf en alt sınıf ama karakterimiz zekası ve fiziği ile bu gücü en üst düzeyde kullanıyor. Animenin gidişatında şu tarz bir olay yaşanıyor. Ana karakter 4 kişilik bir ekipte biriktirdikleri parayla klan kurmaya karar veriyor ve ekipte bulunan lider ve support olan kadın karakter parayı kumarda yedikleri için kaçıyorlar ve ana karakterimizin beklenmedik yönüne şahit oluyoruz. Kaçan ikisinin peşine düşüp onları ya köle olmalarını ya da ekibe olan ihanetten tutuklanıp yıllarca sürecek bir maden işine girmelerini söylüyor. En sonunda onları satıyor köle olarak. Tamam, bu biraz olağan bir hikaye ama şöyle bir şey de var. Bir köylünün ana karakterimize ücreti dahil olan bir görev veriyor. Bir grup çeteyi indirmesini istiyor. Önden paranın bir kısmını veriyor. Kalanını bitirince vereceğini söylüyor. Ama bu masum karı koca işleri bitince onları zehirlemeye çalışıyor ve ana karakterden beklenmeyen bir şey daha görüyoruz. Köylü adamın sağ gözüne parmağını sokup oyuyor. Tamamen kendi çıkarları üzerinde hareket eden ve zeki olan bir karakter görmek pek de yaygın değil. Bazı sahnelerde beklenmedik şeyler görürken bazı sahnelerde de anime çok mu iyi, yani izlenir mi derseniz? Evet, izlenir. Çünkü şu anki piyasada bu tarz bir anime veli nimet olarak görülebilir. Benim yeni nesil olan animelere yaklaşımımı videolarımı izlerken anlayabilirsiniz. Kimse kimseye bir şeyi beğendirmek veya bir şeyi sevmemesini önermemeli. Ama eskiden de bu tarz kötü animeler de vardı demek şu ankileri eleştirmemek anlamına gelmez. Her zaman kötü animeler çıkıyorsa her zaman da eleştirilir. O yüzden bu yıl bence iyi animelerden ziyade kötü animeler çok fazlaydı. Bu anime bence sade çizimlere sahip olmasına rağmen konsept ve hikaye gidişatı olarak ayrıca karakter gelişimini de katarsak harika bir anime. Bu anime hakkında tek kötü yaklaşımım ön yargı ile başlayıp izlememem. Pişmanım.
Ben pişmanım.
Sizler bu anime hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizlerin bu sene beğendiği ve beğenmediği animeler neler? Yorumlarda belirtin.